Komikli anlara da bakalım madem. Dolar! Kalk! Kalk! Dolar mı arttı? Hadi kalkın! Dolar demeyin bana. Dolar demeyin moralim bozuluyor. Mikrofonu kapattın sandım ya. Akşam yeni oda düzenlemesi için sen yol linki hazırlar mısın? Hazırlarım olur. Yaptırdım yani tekrar, abi tekrar. ne desem zaten ona bahane şuna bahane diyeceğiz ben de artık açıklama Dur, yapmıyorum bu ya. konuda. Ya bir dakika şu an anne bir gider misin? önemli bir şey konuşuyoruz anne bir gider anne giden. anne <gülüyor> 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 <Haizliğimi> anlatıyorum ya <laughs> abi geçen yayın hatundan izin aldım dediğimde birisi evcil köpek yazmış oku da haberi olsun izinsiz geldim top <laughs> nasıl bir çindir lan. abi sen yönetsen Eren. Zağlam'ın kızı B'ye gelir misiniz efendim? Gel buraya Zağlam'ın kızı. Helal. Gelsene buraya. Ya, ne lan yapıyorsun? ne yapıyorsun? Gel gel. <gülüyor> <gülüyor> Bomba düştü nereye gidiyoruz? Eren'deyiz baba Eren'deyiz. Baba Eren'deysek Eren konuyorsun yani sen konuşma. Abi sen Eren'in lafını dinlemiyorsun Sametçim. Baba bak şimdi ben adamım. <laughs> ihtiyacımız var ki... Sus lan! Neye ihtiyacın var bakıyorsun? Adam sana oyun kazandırıyor. Baba <laughs> trolleyeceksen oynama ya. Samet troll yapma abi oyna şu oyunu. Kız hanımefendi oynayamadı ya gerçekten. Baba, senin trollleyeceğin oyunu kim ben ya. Baba, evet, bir taba bas bakalım. Ya. Kim kimi troll'lüyor, bir bas bakalım taba. Basıyorum, evet. Ha? Bakıyorum, o. Oha, 25 adam vurdun lan sen hiç? Ben bir de gideceğim. Ben oradan bakacağım. Eren, sen de koçum birazcık iyi yönet şu takımı Eren. Abi var ki. Ne? Abi dinlemiyor, dinleteceksin dinle abi. Dinlemiyorlar diye bir şey yok abi. Bu kadro dağılmasın, bir tur daha oynayalım. <laughs> <laughs> Herkes kese ben oynarım Samet, abi. Samet, seni de sikerim <laughs> be lan ha Samet saçlar mı döküldü yine ne oldu? anıl kıllar dökülmüş onu gördüm geçen onu söyle dikkat etsin ektirsin diş bana azıcık oyun oyna dese gitti acıkta ben de evleneyim dedim. hayatımız <laughs> o sefer ben dişsin hayatımız gidecek var, var. mı var mı var var <laughs> mı Aa, var var ver gökleri ver! Adet siz alışkınsınız galiba, çığ ar mıyorsunuz? Ne? Ne oluyor oğlum burada? Ne, ne sürüngi ortam burada? Ne oluyor? Ha. Yeter yeter yeter, kadar, yeter, daha yeter, daha yeter, <laughs> yeter oh, dur dur tamam, yeter bu kadar. Gelmeyenleri bir tam listesini alın da. Bu bilin yani <laughs> kim geliyor kim gelmiyor. <laughs> Baktım kardeşim birazcık yorulmuştu. Vay be Benim ben anladım zaten onu. <laughs> Vallahi enerji pompalıyorsun bana. İnşallah yakın zamanda bir de gerçek pompalarsın da. <gülüyor> <gülüyor> Sen, yengenin, de, yengenin de bitmiş. At ikimize de 16 TL atalım. Aa Prime'ım dönmüş. Dur Prime'ı sana kullandım bu ay. Aa benim prime kartta kayıtlı ya. Aa, dur Özge dur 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 olma olma olma. Ay oldu mu? Ya oldum. ben de hediye he Zülür... ettim. Allah kahretmesin. Sen de <laughs> evet. Ben de mi ettin Ya öyle bug'a gidiyor ya. Evet bu arada dünyanın en kötü bug'ı. İşte olma ya, ya, ya Özge. Tamam chat <laughs> siz biriniz abone olun da eşitleyelim bunu. <laughs> abone oluyor. Oy. Duydunuz. Oğlum. Spotify webten abimi götten. Allah'ım. <laughs> Sonuncu birinciye abone gidersin işte ya. Abi bu dünyanın Senin ananı kim oyun ya. gibi? Tower oh United mı Senin ananı s**eyim oyun gibi. Yok abi yok. Çok sinirleniyorsun. Bize demiyor, bize demiyor. Tower United şey mi bu? gelmese görevi kötüye kullanmanın cezası ne olacak? Pro ucu kesme bıçağıyla bir için serçe parmağını alacağım arkadaşlar. Yani bizde... Hayır. Bizde bir... Aa işte Hayır. bundan sonra... Bundan sonra ayaklarınla tutarsın bazı şeyleri. Madem maymunsun göster yürüksün. Yukarıdan bana bir ses geldi. Tak. Şimdi ben varım yine. Biraz daha yapabilirim. sağ altta kendimi görünce yine deme sol alt. Ne? Ben Türkçeyi unuttum. Boş verin tamam mı? Ben bir şey demedim sana. görüşelim. Bra. Ne gerek var daha fazla havaya atmaya? Ne gerek var? <laughs> ya kanka. Çıldıracağım şimdi. <laughs> Ananı bayağı Sen Nasıl bir oyuncusun? Selamın kötü. aleyküm. <laughs> <laughs> bu çok iyi. Eyzu bilayim ve şeytanı racim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızanla bu oyuna giriyoruz. Senin rızkınla bu oyunu bitireceğiz inşallah ya Rabbim. Hamdolsun verdiğin nimetlere. Istedim. Sağlık ve afiyetle. Amin. Çok güzel. Dronluyorum. <laughs> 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 Bu benim galiba bu arada şakasız bunun ben şey olma ihtimali var. Yine eğildim fark ettiniz mi? Amına ne koyacağım ya? CTR ile çıkardım. Amına <laughs> koyarım. <laughs> <laughs> ha. <gülüyor> Çok <gülüyor> iyi. <gülüyor> ya kanka işte bu ya. Bu anladın mı? Helal olsun ya. Twitch'ten boşlar. Gerçekten helal olsun bak var ya budur ya bu anlayış hizmet yani bu. Aynen öyle. Ulan oğlum ya ne yapıyorsunuz ya? Acı acı abi acı abi acı abi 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 <laughs> açma lazım abi ben seni abi artık ha. Allah Allah manyak pislik. Klavye domates düşmüş bir dakika. Aa domates değilmiş başka bir şey bu. Tikişi yazdı ona adam. <laughs> Chat görmüyor. Aslı onlar görmüyor mu? onlar görmüyor. <laughs> gerçekten yaptıklarım için çok özür dilerim. Ben bir kız uğruna hani sizi bu duruma soktum. Kusura bakmayın gerçekten efendim özür diliyorum. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Kaç <laughs> tane ölüm yeni <gülüyor> verdim <gülüyor> seni yoluna. Kaç tane şey ya yaptım bana işte böyle. Ya ama işte kız şeyime geldi. Değil. Tamam. tamam. Ya kız tamam. şeyime geldi işte ne yapayım. Tamam okey anlıyorum okay. tamam. okey. tamam trip yapma bana ama. Trip tamam, yapma bana. Tamam tamam. E, trip yapıyorsun e, e, ama. Efendim tamam. bir kız trip için. Trip yapıyorsun Trip yapıyorsun hayatım. Tap trim yapıyorsun ben anladım. Ben seni anladım. Ben seni anladım. Kız yerine beni tercih ettin abi. Oldu mu? Bir daha olmayacak gerçekten. Gerçekten özür dilerim. Efendim ben bunun yanından tutarım. Siz merak etmeyin. Fuck you. Fuck. Lan Neslihan Karcan geri gel. Isıracağım mikrofonu lan. Hadi git İstediğim yere gidemiyorum. 3 kez kodum. Ne diyorsunuz oğlum? Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya? Ba dur babam ne demiş? Her açtığında sigara içiyorsunuz. Bu sigar kadar içiyorsun. sigara mı içilir demiş abi? Banlayın babamı. Toksiklik yapma baba. Yapma baba. Benim hayatıma karışmayın. Göstereliyormuşum <laughs> burada. Al salçalı tost yerim. Lan tost. Eee? merhaba. Merhaba. En utanç verici anın ne salçalı tost? Böyle küçük olsam olur mu? Fark eder mi? Olur, fark etmez. Eee i̇lkokulda şimşek çakarken Allah bizim fotoğrafımızı çekip sanıp hep gidip poz veriyordum cama karşı ve öğretmenlerim bunu öğrenip ben dalga geçmiştim. Uzay abi ben söyleyebilir miyim abi? Bu ne abi, abi şarpılacağız, bu ne? Vallahi şarpılacağız iki büklüm Yaş. kalacağız. Kapat bilgisayarımına koyayım. Aa tövbe tövbe tövbe. <laughs> İlkokuldan beri seyrediyorum. Yani. İfade edemem. Abi çocuk haklı ya. İşte çocuk haklı yani. Aklım başımda, aklım başımda değil ama delim, iyi değil. İfade edemem. Şu an halim. Of, ses duyuyorum Çok be. Zor. Ses gibi ses. Değilim. Sanki bağlamışlar. İki elim. Like'ımızı dağıtalım.